Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılar 6. testin çözümüyle yine birlikteyiz. Birinci soruyu çözüyoruz. Birinci soru normal bir işlem sorusu. Yapmamız gereken hamleler neler? 2 çarpı 2 artı 1, yani üstteki tam sayılı kesir aslında 5 bölü 2'ye eşit. Alt tarafa geldik. 7 bölü 2 eksi 2 bölü 2, yani 5 bölü 2 bölü 5 bölü 2 eksi 7 bölü 4. Hadi bu işlemi yapalım. 5 bölü 2 üst tarafta, ona dokunmuyoruz. 5 bölü 2 bölü, bakın 2 ve 4 paydalar 4'te eşitlenir. Dolayısıyla 10 eksi 7 bölü 4 olur. O da 3 bölü 4 olur. Bölme işlemi yapılırken birinci ifadeyi dokunmuyoruz. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyoruz. 2 ve 4 dikkat ettiyseniz sadeleşiyor arkadaşlar. 2'ye böldüm. Bunu da 2'ye böldüm. Yani 5 bölü 2 bölü 10 bölü 3. Bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Birinci kesir aynen kalıyor. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. 5'e böldük 1, 5'e böldük 2. Cevabımız 3 bölü 4 olarak E şıkkı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilinmeyen olması aklımızı karıştırmasın. Bilinmeyen olması normal rasyonel sayı çözümünü aslında devam edeceğiz. Tek yapmamız gereken şey burada bilinmeyene yönelik hareket etmek. Yani önce parantezin içi ne olmalı ki 1 bölü 6 ile çarptığımızda sonuç 0 olsun. Önce onu düşüneceğiz. Yani ilk olarak düşünmemiz gereken şey hangi sayıyı 1 bölü 6 ile çarparsak sonuç 0 olur. 0'ı, öyle değil mi? Yani 2x eksi 2 bölü 3 eksi 3 bölü 4 ifadesi 0 olmalı ki 0 ile 1 bölü 6'yı çarpalım, yine 0 bulalım. Bu durumda bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığıyla hareket edelim. Yani 2x eksi 2 bölü 3 burada kalsın. 3 bölü 4 bu tarafa geçsin ve içler dışlar çarpımı yapalım. Yani 8x eksi 8 eşittir 9, 8x eşittir 17, x eşittir 17 bölü 8 olarak, yani C şıkkı olarak sorumuzu bulduk. Diğer soruda da arkadaşlar yapmamız gereken x'e yönelik hareket etmeden önce burada payda eşitleme durumları var. İlk olarak hadi onlara bakalım. Şimdi 1 bölü 1 eksi x bölü x, öyle değil mi? Artı 2 bölü x eksi 1 bölü x eşittir 2'ymiş arkadaşlar. Şimdi bakın birinci ifade aynen durur. İkinci ifadeyi ters çevirip çarparız. Birinci ifade aynen durur. İkinci ifadeyi ters çevirip çarparız. Sonuç 2 olmuş. Yani x bölü 1 eksi x artı 2x bölü x eksi 1 eşittir 2'ymiş. 1 eksi x ve x eksi 1 ifadeleri var. Bunların paydalarını eşitlemem lazım. Bakın dikkat ettiyseniz birbirinin zıt işaretlileri. Yani ben bunu eksi 1 ile çarpar, bunu artı 1 ile çarparsam x eksi 1'de paydalar eşitleniyor. Eksi x artı 2x bölü x eksi 1 eşittir 2'ymiş. Yani x bölü x eksi 1 eşittir 2'ymiş. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. 2x eksi 2 eşittir x. Bunu bu tarafa atalım. X eşittir 2. Yani x sayısı 2 oluyormuş. O da A şıkkında var. Şimdi devam edelim. Evet, basit bir işlem sorusu. Neden basit dedim? Çünkü payın ve paydanın birbirine benzediği, birbirinin katı olduğu soruları rahatlıkla çözebiliyoruz biz. Bakın 1 var, 5 var. 1 bölü 2, 5 bölü 2, 1 bölü 3, 5 bölü 3. Şunu demek istiyorum. Üst tarafta paydaları eşitleyerek zaman kaybetmeyelim. Alt tarafı 5 parantezine alalım. 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3. Ne olacaktır bakın. Bunlar birbirini götürecektir, sadeleşecektir. 3 eksi 1 bölü 5 kalacaktır. 3 eksi 1 bölü 5 de 3 çarpı 5 15, eksi 1 14, 14 bölü 5 yani C şıkkı oluyor. Evet, 5. soru bir işlem sorusu arkadaşlar. Bakalım şimdi ilk olarak burada 1 artı 1 bölü 2 ifadesi var. Ben bunun 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Yazalım. 1 artı 1 bölü 3 bölü 2 bölü, burada da 4 ve 6 sayıları 12'de eşitleniyor. Dolayısıyla 3 artı 2 bölü 12 yazdım. Bakın arkadaşlar yukarısı 1 artı 2 bölü 3 oldu. Neden? Alttaki ifadeyi ters çevirdim. 1 ile çarptığımda 2 bölü 3 oldu. Burası da 5 bölü 12. Bu durumda 5 bölü 3 çarpı 12 bölü 5. Neden? 5 bölü 12'yi de ters çevirmek zorundayım. Bu durumda 5'ler gidiyor. 12 bölü 3 kalıyor. O da zaten 4'tür. Yani E şıkkı.
Bu tip sorularda yapmanız gereken, eğer aradaki işaret artıysa, hepsi artıysa, bakın burada çarpı olmasaydı parantezleri kaldırarak bir şeyler yapmaya çalışırdım. Ama bu soru birazcık farklı bir soru. Yani 103 ile 4'ü çarpıp 9 eklemek soruda işlemi uzatacaktır. Eğer soruda işlem çok fazla uzuyorsa o sorunun çözümünden şüphelenmelisiniz arkadaşlar. Yani bunun kolay bir yolu vardır. O kolay yol acaba ne olabilir diye düşünmelisiniz. Mesela bu sorunun kolay yolu ne acaba? 9 bölü 4 ifadesi biraz değişik bir ifade. Bakın 1 bölü 4'e benziyor. 9 bölü 4'ü ben 1 bölü 4'e benzetmek için şöyle yazamaz mıyım? Yani 103'e dokunmadım. 9 bölü 4 yerine 8 bölü 4 ve 1 bölü 4 yazdım. Neden böyle yaptım? Alt tarafta bir 1 bölü 4 var ya. Acaba böyle yaparsam benzer mi diye onu düşündüm. Aynı şekilde burayı da 99 artı 4 bölü 2 artı 1 bölü 2 yaptım. Bölü 101 artı 1 bölü 2. Şu anda benzeyip benzemeyeceğini kontrol ediyorum. 8 bölü 4 2 demektir. 103 ile 2'yi toplarsak 105 olur. 105 artı 1 bölü 4. 105 artı 1 bölü 4. Yani aynı ifadelerin birbirine bölümü. 4 bölü 2 2 demektir. 101 artı 1 bölü 2. Yine 101 artı 1 bölü 2. Bakın arkadaşlar, aynı ifadeleri birbirine bölüyorsunuz. Yani 1 bulursunuz. 1 çarpı 1 yine 1 olacaktır. O da A şıkkında var. <clears throat> Diğer soruya geldik. Şimdi 1 eksi 1 bölü 3 diyor. Bakalım hemen 1 eksi 1 bölü 3 nedir? 2 bölü 3'tür. 2 eksi 1 bölü 2 nedir? 3 bölü 2'dir. Artı x bölü 9 eşittir 1'miş. Hadi birinci işlemimizi yapalım. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 artı x bölü 9 eşittir 1. Yani 4 artı x bölü 9. Çünkü paydaları eşit, eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsanız ne olur? 4 artı x'in 9 olduğunu görürsünüz. O zaman x sayısını 5 olarak, yani C şıkkı olarak bulursunuz. Evet arkadaşlar, 8. soru birazcık bilinmeyeni bulmaya yönelik bir soru. Dikkatli çözmemiz gerekiyor o yüzden. İlk olarak yapmamız gereken hamle alt basamaktan başlamak. 2 eksi 1 bölü 1 artı 3 bölü. Bakın burada paydaları eşitlediğim zaman a ile genişletiyorum. Ne oluyor? A eksi 1 bölü a oluyor. Eşittir 1 bölü 2'ymiş.
Hadi devam edelim. 2 eksi 1 bölü 1 artı 3a bölü a eksi 1 oldu. Neden? Çünkü a eksi 1 bölü a ters çevrildi ve çarpıldı 3 ile. 3a bölü a eksi 1 oldu. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Yine paydaları eşitlemeliyiz. Yani bunu a eksi 1 ile genişletmeliyiz. Hadi devam edelim. 2 eksi 1 bölü a eksi 1 artı 3a bölü a eksi 1 eşittir 1 bölü 2'ymiş. Bunu da yazdık. Demek ki 2 bölü 2 eksi a eksi 1 bölü, bakın a ile 3a'yı topladık. 4a eksi 1 oldu. Bu da 1 bölü 2'ye eşitmiş. Ve geldik son payda eşitleme işlemine. Yani bunu 4a eksi 1 ile çarpmaya. Hadi çarpalım. 8a eksi 2 eksi a artı 1 oldu. Neden? Bakın bu eksi ikisine birden dağıldı. Dolayısıyla bu şekilde oldu. Bölü 4a eksi 1 eşittir 1 bölü 2'ymiş. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. 4a eksi 1 eşittir 7a eksi 1'di. 14a eksi 2 oldu. Eksi 2'yi buraya, 4a'yı buraya attığımızda 10a eşittir 1. A dediğimiz sayı da 1 bölü 10 oldu. Birazcık işlemi fazla, farkındayım ama bu tip sorularda en garanti yöntem, en güvenilir yöntem budur. Başka tip sorularda daha kolay yöntemler çıkacak karşımıza, onları anlatacağım. Örneğin bu soru daha garanti bir yöntem olabilecek bir soru. Ne demek istiyorum? Alttan gitmemize gerek yok. 3 ile hangi sayıyı toplarsak 9 olur diye düşünülebilir. Hadi düşünelim. 3 ile 6'yı toplarsak 9 olur. Öyle değil mi? O zaman buranın 6 olması gerekiyor. Yani 10 bölü 2 artı 6 bölü 5 eksi x eşittir 6 olmalı. Şimdi bunun 6 olabilmesi demek içler dışlar çarpımı yapabiliyor olmanız demektir bakın. Hadi yapalım. 10 eşittir 12 artı 36 bölü 5 eksi x. Bakın 6 ile 2'yi çarptım 12. 6 ile 6'yı çarptım 36 bölü 5 eksi x oldu. Ne olacak arkadaşlar? 36 bölü 5 eksi x burada kalsın. Siz 12'yi diğer tarafa gönderin. Eksi 2 oldu. 36'yı neye bölersek eksi 2 olur? Eksi 18'e, öyle değil mi? Demek ki 5 eksi x eksi 18 olmalı. Bu durumda x ne olmalı? 23 olmalı. Yani birazcık daha tersten çözerek doğru cevabı B şıkkı olarak bulduk. Daha az işlem yaptık.
Burada da aynı mantığı güdeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak eksi 2'yi bu tarafa attığımızı düşünün. O zaman demek ki 15 bölü şu ifadenin tamamı 5'e eşitmiş. O zaman demek ki 4 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü x eşittir 3 olmalı. Bu kanıya nereden vardım? 15'i 3'e bölersek 5, 5'ten 2 çıkarırsak 3. Dolayısıyla 4'ten hangi sayı çıkarsa 3 olur? Şu anda onu düşünüyorum. 4'ten 1 çıkarsa 3 olur. Öyle değil mi? Demek ki 1 bölü 3 eksi 1 bölü x 1 olmalıymış. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3 eksi 1 bölü x eşittir 1. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. 3 eksi 1 eşittir 1 bölü x. Yani 2 eşittir 1 bölü x çıktı arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yaparsanız 2x'in 1, x'in de 1 bölü 2 olacağını, yani B şıkkı olacağını rahatlıkla görebilirsiniz. Yine tersten gelmemizin daha mantıklı olacağı bir soru. Bakın 6'dan ne çıkarsa sonuç 5 olur? 1 çıkarılırsa. Yani şuranın sonucunun 1 olması 6 eksi 1 5 yapacaktır sonucu. O zaman yazalım. 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü x eşittir 1 olmalı. 2'yi hangi sayıya bölersek 1 olur? Tabii ki 2'ye. Yani şuranın da o zaman 2 olması lazım. Yazalım. 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü x 2 olmalı. Peki 3 ile hangi sayıyı toplarsak 2 olur? Eksi 1. Yani buranın eksi 1 olması lazım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü x eşittir eksi 1 oluyor. 1'i hangi sayıya bölersek eksi 1 olur? Tabii ki eksi 1'e. Bakın soru artık bitti. 2 eksi 1 bölü x eşittir eksi 1'miş. O zaman 1 bölü x'i bu tarafa atalım. Eksi 1'i bu tarafa atalım. 3 olsun. Demek ki x ifadesi de 1 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor. Yani B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın adım adım her bir ifadenin karşılığı ne olmalı diye düşündüm ve soruyu oradan daha rahat çözdüm. Öbür türlü tabii ki yine bulurdum cevabı. Birazcık fazla işlem yapar. Aynı mantıkta bir soru. 2 ile neyi toplarsak 6 olur? 4.
Buranın tamamının 4 olması için. 8'i kaça bölersek 4 olur? 2. O zaman 1 artı 6 bölü 4 eksi x 2 olmalı. 1 ile 1'i toplarsak 2 oluyor. Yani 6 bölü 4 eksi x 1 olmalı. O zaman 6'yı 6'ya bölersek 1 oluyordu. Demek ki 4 eksi x 6 olmalı. X buradan eksi 2 çıkıyor. Bakın arkadaşlar, dikkat ettiyseniz çok az işlem yapıyoruz. Daha garanti ve daha az işlemle işlem hatası yapmadan sonuca daha rahat gidiyoruz. İçler dışlar çarpımı yapabileceğiniz türden kolay bir soru var karşınızda. 2 ile 6'yı çarpalım 12. 3 artı 2 bölü 4x bölü 9'u da 1 ile çarpalım. Yani 3 artı 2 bölü 4x bölü 9. Şimdi 12 3 artı 9 demektir. Öyle değil mi? Yani şuranın 9 olması lazım. 2 bölü 4x bölü 9 eşittir 9'muş. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. 2 eşittir 36x bölü 9. 36x bölü 9 zaten 4x demektir. O zaman 4x 2'ye eşitse arkadaşlar x dediğimiz sayı 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'ye eşittir ki o da zaten B şıkkında karşımıza çıkıyor. Bu ifadenin x cinsinden eşiti isteniyor. Bakın burada herhangi bir şeye eşitlemediği için normal bir çözüm yöntemiyle soruyu çözmem gerekiyor. Normal bir çözüm yöntemi nedir? Bakın burada payda eşitlemem gerekir arkadaşlar. X artı 1 ile genişlettim. Ne oldu? X artı 1 eksi 1 bölü x artı 1 oldu. Yani 1 eksi 1 bölü x bölü x artı 1 oldu. Ne yapmam lazım? 1 çarpı alttaki ifadeyi ters çevirmem lazım. X artı 1 bölü x yapmam lazım. O zaman sonuç ne olur arkadaşlar? 1 eksi x artı 1 bölü x. Payda eşitleyelim hadi, bunu x ile çarpalım. X eksi x eksi 1 bölü x. Bakın burada çok hata yapılıyor. Bu eksi hem x'e hem de artı 1'e aittir. Eksi x eksi 1 olur o yüzden. Artı x eksi x birbirini götürdü. Cevabım eksi 1 bölü x oldu ki o da A şıkkında var. Evet, bakın bu işaret ne anlama gelir? A, B, C, D sayıları pozitif tam sayılardır diyor. Tamam. 57 bölü 10 bu şekilde olduğuna göre A artı B artı C artı D nedir diye soruyor. Bu tip sorular arkadaşlar normalde çok güzel sorulardır. Çok da kolay bir mantığı vardır. Adım adım giderek yine rahatlıkla yapabileceğiniz bir sorudur.
İlk olarak şunu yapmanız lazım. 57 bölü 10 normalde nedir bakın? A artı diyor. Yani ben şöyle düşüneceğim arkadaşlar. 57'yi 10'a bölersek normalde 50 yani 7 kalıyor. O zaman ben 57 bölü 10 yerine 5 artı 7 bölü 10 yazabilirim. Yani şurası 5 olsa şurası da 7 bölü 10 oluyor. 1 bölü olduğu için bakın o zaman şuraya ne kalıyor? 10 bölü 7 kalıyor. Niye? 1 çarpı 7 bölü 10 olacak. Yani ters çevrilip çarpılacak ya. A sayısını bulduk şu anda. Bakın A sayısı 5'miş. Şu anda elimde şöyle bir şey var. B artı 1 bölü C artı 1 bölü D eşittir 10 bölü 7. Şimdi 10 bölü 7, 10'u 7'ye bölerseniz ne çıkar? Hemen onu da şurada bölelim. 1 kalan 3 olur, öyle değil mi? 1 tam 3 bölü 7'dir. O zaman şöyle yazılabilir. 1 tam 3 bölü 7. Yani B sayısının yine 1 olduğunu bulduk buradan. Buradaki 1 B sayısı. Yazalım. A'yı 5 bulmuştuk. B'yi 1 bulduk. Devam edeceğiz. O zaman B 1 ise bakın 1 bölü şu ifade 3 bölü 7. Demek ki şuranın 7 bölü 3 olması lazım. 7 bölü 3 olsun ki ters çevrildiğinde 3 bölü 7'ye dönüşsün. O zaman C artı 1 bölü D ifadesi 7 bölü 3 ise ki bu da 7'yi 3'e bölerseniz bakın son bölme işlemim bu. 2 kalan 3 oluyor. 2 tam 1 bölü 3 oldu. Bakın C'nin 2 olması D'nin de 3 olması gerekiyor. C 2, D 3 olmalı. Bunların toplamı da arkadaşlar 11 oluyor. O da B şıkkında var. Evet, bu da biraz önce çözdüğümüz soru tipinin aynısı. Tersten gelerek çözüyoruz. Nasıl tersten gelerek çözüyoruz? Dedik ya az önce 27'yi önce 11'e bölsek, yani bunu biz tam sayılı kesre çevirsek 2 tam 5 bölü 11 olur. Öyle değil mi? 2 tam 5 bölü 11. Buna nasıl karar verdim? Hemen 27'yi 11'e böldüm. 2 defa var. 22 kalan 5. 2 tam 5 bölü 11. Demek ki A sayısı 2 olmalı arkadaşlar. A sayısını 2 olarak buldum. Şimdi 5 bölü 11. O zaman şuranın da 11 bölü 5 olması lazım. Niye? 1 bölü 11 bölü 5, 5 bölü 11 olur ters çevrileceği için. Yazıyorum o zaman. B artı 1 bölü C 11 bölü 5. Hadi 11 bölü 5'i bulalım.
2, 10, 1. Yani 2 tam 1 bölü 5'miş. 2 tam 1 bölü 5. O zaman B'nin 2, C'nin de 5 olduğunu buldum. Bakın A 2 idi. B'yi de 2 olarak buldum. C'yi de 5 olarak buldum. Toplamları da 9 olur. C şıkkı olur arkadaşlar. 6. test burada sona erdi. Bir sonraki testte görüşmek üzere.